Her şey Guinness Rekorlar kitabına girmek için. Üzerine yaklaşık elli kilo arı topladı. Arıcılık yapan Vanlı Abdülvahap Semo'nun amacı Çin'in rekorunu kırmak. Yavaş yavaş hedefe yaklaşıyor bu antrenmanlarla. Ama ne kadar dikkatli olsa da vücudunun her yerinde iğnelerle bitiriyor bu denemeleri.
Tüm riskleri göze aldı ve Guinness Rekorlar kitabına girmek için binlerce arıyı üzerinde topladı.
Ben alttan
Abi sen yanlış yapıyorsun, ayaklara göndereceksin. Ya abi hocam.
Van'da yaşayan Abdülvahap Semo otuz üç yıldır arıcılık yapıyor. İnternette mesleğiyle ilgili araştırma yaparken üzerine en çok arı toplama rekoru hakkında bir yazıyla karşılaştı. O gün bugündür bu hayalinin peşinden koşuyor.
Baktım rekor Çin'de, ben de Türkiye'ye getirmeyi düşünüyorum.
Semo son denemesinde üzerine binlerce arı topladı. üç saat boyunca defalarca arılar tarafından sokulmasına rağmen sakinliğini korumayı başardı. Rekor denemesi sırasında en büyük desteği on bir yaşındaki oğlu Beytullah verdi.
kırk dokuz kilo beş yüz gram arı vardı üzerimizde. Yani benim hedefim altmış beş kilo Allah'ın izniyle.
Amacı hem Çin'in altmış üç kilo rekorunu kırmak hem de Van balını dünyaya tanıtmak olan Semo, üç saat sonra denemesini sonlandırdı.
Sadece şu gözümün içine ısırdılar, soktular. Şurayı görüyorsunuz, arılar, iğneleri görüyorsunuz. Her tarafımda iğne var. Yani ani hareket edersek öldürebilir adamı. Ha, riskli bir iştir. Ama seviyorum. Ben hedefimden vazgeçmeyeceğim. Allah'ın izniyle bu rekoru kıracağım.
Rekor denemeleri dolayısıyla çevresinin Arı Adam lakabını taktığı Semo adını Rekorlar kitabına yazdırmakta kararlı.